Sevgili gençler, tekrar merhaba. Ee, Küçük ünlü uyumuyla ikinci dersimizde beraberiz. Evet, küçük ünlü uyumu ya da diğer ismiyle düzlük yuvarlaklık uyumu. Bu uyum aslında düzlük yuvarlaklığa dayalı bir uyumdur. Ee, buna neden küçük ünlü uyumu deniliyor? Ee, büyük ünlü uyumuna demiştik ki büyük ünlü uyumu denmesinin sebebi Türkçenin hiçbir sahasında ve hiçbir safhasında ondan taviz verilmemiş olmasıdır demiştik. Değil mi? Yani kalınlık incelik uyumuna büyük ünlü uyumu deme, denmesinin sebebi buydu. Düzlük yuvarlaklık uyumuna ise küçük ünlü uyumu denmesinin sebebi ise Türkçenin bazı sahalarında ve bazı safhalarında bu uyumdan taviz verilmiş olmasıdır. Örneğin eski Anadolu Türkçesi dediğimiz Selçuklu Türkçesinde küçük ünlü uyumu yoktur. Ee, yani yok dediğim epey bir taviz verilmiş küçük ünlü uyumunda. Bunu söyleyebiliriz. Yani düzlerle beraber yuvarlaklar, yuvarlaklarla beraber düzler çok kullanılmış. Ee, bu anlamda e, bazı e, zamanlarda, bazı sahalarda şey verildiği için, e, taviz verildiği için buna küçük ünlü uyumu verilmiş. Küçük ünlü uyumu e, nispeten, yani büyük ünlü uyumuna nispeten biraz daha zor anlaşılıyor. Aslında çok da sıkıntılı bir şey değil ama yani biraz e, alternatifler çoğalıyor burada aslında. Farklı farklı şeyler söyleyecek şimdi. Şöyle olursa böyle, yani kombinasyon artacak. Bu nedenden dolayı biraz zorlaşıyor. E, fakat e, çok da zor değil. Belki de ses bilgisinin yani zorlanabileceğiniz tek konusu belki de küçük ünlü uyumu diyebilirim. Ama dediğim gibi kesinlikle ön yargılı olmanıza gerek yok. E, anlaşılabilir bir şeydir yani. Ne diyor? Oldukça basit, basit bir şey söylüyor. Bir kelimede düz ünlülerden sonra düz ünlüler kullanılır diyor küçük ünlü uyumunda. Bir kelime eğer düzle başlamışsa düzle devam edecek diyor. Düzle devam etmezse küçük ünlü uyumuna uymuyor demektir. Peki yuvarlakla başlarsa, yuvarlak ünlülerle başlarsa yuvarlak ünlülerden sonra ya düz geniş ünlüler gelecek ya da dar yuvarlak ünlüler gelecek. Böyle bir şey çıkıyor. Diyelim ki tabii şöyle bir şey de var sevgili gençler. Şimdi mesela A bir ne? Bir düz ünlü, değil mi? Düz ünlülerden sonra düz ünlü gelir. A'dan sonra A ve I harfinden sonra A ve I harfi gelir diyor. Neden E ile I gelmiyor mesela diyebilirsiniz, değil mi? Bunlar da düz, düzlerden sonra düz gelebilirdi. E ile İ'nin gelmemesinin sebebi ne? E ile İ'nin gelmemesinin sebebi büyük ünlü uyumu bu sefer. Çünkü büyük ünlü uyumunda beraber neydi? Kalınlarla beraber kalınlar, incelerle beraber incelerdi. Yani siz küçük ünlü uyumunu düşünürken aynı zamanda büyük ünlü uyumunu da düşünmeniz lazım. Ve ondan sonra düzlerle beraber düzler, yuvarlaklardan sonra ise ya düz genişler ya dar yuvarlak.
gelecek şekilde şey yapacaksınız yani. O zaman tek tek eğer şey yapacak olursak şöyle diyebiliriz yani. Şöyle bir tahta açalım şuraya. A harfinden sonra neler gelebilir? A harfinden sonra hangi harfler gelebilir? A gelebilir mi? Evet, A gelebilir. I gelebilir mi? I gelebilir. Bu şekilde çıkıyor ortaya. E gelebilir mi? E düz mü? Düz. Ama E'nin gelmeme sebebi ya da I'nın gelmeme, İ'nin gelmeme sebebi büyük ünlü uyumu. Çünkü A kalındı. Kalınlarla beraber sa- sadece kalınları kullanabiliyorduk. İnceleri kullanamıyorduk. I ile beraber I ile beraber yine bu ikisi gelir sadece. Yani ya A gelecek ya I gelecek. I ile beraber. E ile beraber ne gelebilir? E ile beraber ya E gelecek ya da ya da İ gelecek. İ ile beraber ne geliyordu? İ ile beraber ya yine E gelecek ya da İ gelecek. Tamam mı? Düzlerle beraber sadece düzleri kullanabiliyoruz. Eğer düzle başladığımız bir düz harfle başla, düz ünlüyle başladığımız bir sözcüğü neyle bitiremeyiz? Yuvarlakla devam edip bitiremeyiz. Yuvarlaklarla devam edemez. Böyle. Burası tamam. Dedik ki A harfinden sonra E de düz, İ de düz. Bunların gelmeme sebebi büyük ünlü uyumu dedik. Çünkü kalınlarla beraber kalınlar, incelerle beraber inceler. Şimdi yuvarlaklarla başlarsa yani O, Ö, U ve Ü. Bunlarla beraber başlarsa ne olacak? Yine ne yapıyoruz? Yine elbette e, büyük ünlü uyumunu göz önünde bulunduruyoruz. Ne demiştik? Kuralımıza geri dönelim hemen. Yuvarlak ünlülerden sonra düz geniş veya dar yuvarlak. Düz geniş veya dar yuvarlak. Çünkü tablomuza geri dönelim mi? Düz geniş, dar yuvarlak. Çünkü tablomuza geri dönelim. Düz, geniş. Hemen işaretleyelim şuradan. Düz geniş harflerimiz. Dar, yuvarlak harflerimiz. Evet, düz geniş harflerimiz ve dar yuvarlak harflerimiz. O zaman O harfinden sonra ne gelebilir? O harfinden sonra. Düz ve geniş. Şunları da koyalım işaretimizi.
O harfinden ne, ne gel, sonra ne gelebilir? Düz ve geniş. A düz mü? Düz. Geniş mi? Geniş. Gelebilir mi? Gelebilir. Devam ediyorum. I düz mü? Düz. Geniş mi? Değil. O zaman gelemez. E düz mü? Düz. Geniş mi? Geniş. Gelebilir mi? Hayır. Çünkü büyük ünlü uyumuna aykırı. İ zaten geniş değil. Dönelim bu sefer yuvarlaklara. Değil mi? Yuvarlaklara geliyoruz. Dar yuvarlak gelecek. O ne? Geniş. Gelemez. U dar mı? Dar. Yuvarlak mı? Yuvarlak. Gelebilir. Peki Ü de dar yuvarlak. Ü hem dar hem yuvarlak değil mi? Evet. Hem dar hem de yuvarlak. O'dan sonra gelebilir mi? Gelemez. Neden? Çünkü bu sefer yine kalınlık incelik uyumuna aykırı. Yani büyük ünlü uyumuna aykırı. Sürekli büyük ünlü uyumunu göz önünde bulunduracaksınız. Aynı şekilde Ö ince sıradan olduğu için ince sıradan ünlüleri düşüneceğim. Düz geniş ne gelebilir? Sadece E gelebilir. Tamam mı? Sadece E gelebilir. İ düzdür ama geniş değildir. Ö yuvarlaktır ama dar değildir. O zaman Ü gelir. U'nun gelmeme sebebi büyük ünlü uyumu, A'nın gelmeme sebebi büyük ünlü uyumu. U'dan sonra ne gelebilir? U'dan sonra yine aynı şekilde O'dan sonra ne gelebiliyorsa onlar gelebilir tabii ki. A ve U gelebilir. Ü'den sonra ne gelebilir? E ve Ü gelebilir. Doğal olarak şunu rahatlıkla söyleyebilir miyiz? Türkçe'de hiçbir sözcükte ikinci ve sonraki hecelerde O ve Ö sesi bulunmaz. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz değil mi? O ve Ö sesi hiçbir hecede, hiçbir sözcükte ikinci ve sonraki hecelerde bulunmaz diyebiliyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar küçük ünlü uyumu bundan ibaret. Bu kadar basit aslında. Yani ne diyorduk? Küçük ünlü uyumunda eğer bir düz ünlü geliyorsa düzlerle devam etmek zorunda. Tabii ki sen bunu düşünürken kalınlık, inceliği göz önünde bulunduracaksın ki büyük ünlü uyumuna aykırılık göstermesin. Yuvarlaklarla başlarsa ya düz genişlerle devam edecek ya dar yuvarlaklarla devam edecek. Bunu da yine bunun da kombinasyonunu kurduğunda yine neyi göz önünde bulundurman gerekiyor? Kalınlık ve inceliği göz önünde bulundurman gerekiyor. Çünkü kalınlık ve incelik büyük ünlü uyumuydu. Büyük ünlü uyumuna Türkçe sözcükler aykırılık göstermemesi gerekiyor. Zaten büyük ünlü uyumunun olmadığı bir sözcükte küçük ünlü uyumu aramayız. Büyük ünlü uyumu yoksa çok az birkaç tane kelime saydık. Bunlar istisna dedik. Bunlar da sonradan ne olmuştu? Bunlar da sonradan e, büyük ünlü uyumuna aykırılık göstermişti. Bir sözcükte büyük ünlü uyumuna uymuyorsa o sözcük Türkçe değildir demektir. E, Türkçe olmayan bir sözcükte niçin küçük ünlü uyumu arayalım değil mi?
Evet. Tekrar döndük küçük ünlü uyumuna. Tablomuzu gördük. Burada da yine benzer bir tablo çizmiş. Tabii harf harf gitmemiş. A ve I'dan sonra A ve I gelir. Yani A'dan sonra A ve I gelebilir. I'dan sonra A ve I gelebilir. E'den sonra E ve I gelebilir. İ'den sonra E ve I gelebilir. Şunu isterseniz şu şey üzerinde de şöyle yaparsak mesela. İşaretleyelim ilk önce şöyle. A, I, E, I ayrı ayrı bu şekilde göstereceksek ve mesela ne yapabiliriz bundan sonra? Ee, şöyle bir ok çıkarabiliriz. A'dan sonra A, I, I'den, I'dan sonra A, I, E'den sonra E, I, İ'den sonra E, I. Tamam mı? Yine aynı şekilde aynı sistem burası için de geçerli. O'dan sonra A ve U. Onları da işaretleyelim. Dilerseniz şöyle yapalım. O, U, Ö, Ü. Her biri için söylüyor bunu yani. Bunu özellikle belirtiyorum. O harfinden sonra A ve U gelebilir. U harfinden sonra A ve U gelebilir. Ö harfinden sonra E ve Ü gelebilir. Ü harfinden sonra E ve Ü gelebilir. Gördüğünüz gibi O ve Ö harfleri hiçbir şekilde ikinci ve sonraki hecelerde olmuyor. Isırmak mesela. Kalınla şey kalınlık incelik değil. Düzle başlamış, düzle devam etmiş. Düzle başlamış, düzle devam etmiş. Düzle başlamış, düzle devam etmiş. Yine aynı şekilde bilek düzle başlıyor ve düzle devam ediyor. Bunlar düzle başlayıp düzle devam ediyor. İlk dört. İlk e, dört örnek diyeyim. Evet. Sonraki dört örnekte yumurta yuvarlakla başlamış. Yuvarlakla başlarsa neydi? Ya düz geniş ya dar yuvarlak. Yumurta diyoruz. Yuvarlak. Bir sonraki dar yuvarlak olur mu? Olur. Bir sonraki düz geniş olur mu? Olur. Yani her harfi bir önceki harfe göre şey yapabiliriz. Yani illaki şöyle bir şey de düşünmeyin. Diyelim ki e, yuvarlakla başladı ve dar yuvarlakla devam ettiğinde bundan sonra hep dar yuvarlak olacak diye bir şey yok. Aynı şart hala geçerli yani. Yuvarlakla başlarsa ne dedik? Ya düz geniş ya dar yuvarlak. Ya düz geniş ya dar yuvarlak. Bu düz, düz genişle devam etti. Tekrar ne gelebilir? Tekrar dar yuvarlak gelebilir mi? Gelemez. Çünkü artık düzleşti, değil mi? Çünkü artık düzleşti. Ama dar yuvarlak geldi, düz geniş gelebilir mi? Gelebilir çünkü aynı kural hala geçerli. Tamam. Yani Şöyle bir şey olamazdı. Yumartu gibi bir sözcük olamazdı. Çünkü A bir kere artık düzleşti ya. Düzden sonra düz gelebilirdi. Düzden sonra artık yuvarlak gelemez. Bunu düşünün. Uçak yine aynı şekilde e, yuvarlakla başlıyor. Düz genişle devam ediyor. Kürek, kömürlük yine aynı şekilde. Gördüğünüz gibi kürek, Ü yuvarlak, E düz ve geniş, Ö yuvarlak, Ü dar yuvarlak, Ü dar yuvarlak devam. Evet sevgili arkadaşlar, uyarılarımıza hemen bakıyoruz. Bir diyor, ekler kelimenin son hecesindeki ünlüye uyar. Ekler kelimenin son hecesindeki ünlüye uyar. Az önce söylediğim şey, yani burada bir yuvarlak geldi. Yuvarlaktan sonra düz geniş geldi. Artık düz genişten sonra zaten ilk hece yuvarlaktı. Ben yine dar yuvarlak getirebilirim diyemezsiniz. Düzden sonra düz gelmek zorundaydı. Yani hep bir önceki heceye bakacağız. Hep bir önceki hece. Hep bir önceki heceye bakıyoruz. Örneğin diyor, uçak sözcüğünün son hecesindeki ünlü A düz olduğu için bu sözcüğe ancak düz ünlüsü olan ekler gelebilir artık. Uçakta, uçaklar, uçakçı. Mesela uçakçu diyemiyorsunuz. E, U yuvarlaktı. Hani şey gelebilirdi? Yuvarlaktan sonra hani dar yuvarlak gelebilirdi. Ama araya bir ne girmiş? Bir düz girmiş. Bir geniş düz girdi. Artık tekrar düzleştiği için tekrar yuvarlığa dönemiyorsunuz. Bunu unutmayın. Bu çok önemli. Birinci uyarımız bu. İkinci uyarımız, Türkçe olduğu halde küçük ünlü uyumuna uymayan bazı sözcükler vardır. Elbette e, dedik ki bu uyuma küçük ünlü uyumu dememizin sebebi, yani düzlük yuvarlaklık uyumuna küçük ünlü uyumu dememizin sebebi buydu zaten. Bazı sözcüklerde e, bunda taviz verilmiş olmasıdır. Bazı sahalarda, bazı aşamalarda bunda taviz verilmiş olmasıdır. Avuç sözcüğü Türkçe bir sözcüktür. A düzdür. Düzden sonra bakın yuvarlak gelmiştir. Avutmak öyledir. Kavun, karpuz, kavurmak, savurmak, tavuk, yağmur, çamur, kavuşmak, kabuk, kavuk gibi bakın bunun gibi birçok sözcük daha vardır. Büyük ünlü uyumunda dedik ki istisnai birkaç sözcük var ama küçük ünlü uyumunda Türkçe olmalarına rağmen bu uyuma uymayan sözcüklerimiz bir hayli var. Üçüncü uyarımız, küçük ünlü uyumu alıntı ve birleşik sözcüklerde aranmaz. Büyük ünlü uyumu dahi aranmıyordu. Küçük ünlü uyumu doğal olarak aranmayacak. Zaten büyük ünlü uyumuna uymayan bir sözcükte de ne aramayız? Küçük ünlü uyumu aramayız. Alkol, daktilo, radyo, müzik, kabul, horoz, Keçiören, Kadıköy, Akçakoca gibi sözcüklerde ne aramayız? Küçük ünlü uyumu aramayız çünkü bunlar e, alıntı ve birleşik sözcüklerdir. Ancak diyor bazı alıntı sözcükler küçük ünlü uyumuna uydurulmuştur.
Uydurmuşuz. Mesela müdür sözcüğü küçük ünlüne uyar mı? Uyar. Aslı Arapçada müdirdir. Müdir. Bakın şeyden sonra, yuvarlaktan sonra ne gelebilirdi? Yuvarlaktan sonra ya dar yuvarlak ya geniş düz gelebilirdi. İ geniş düz değil, dar düz. İ gelemez. Dar yuvarlak gelebilirdi. Yani ya müder diyeceksin, müder, ya müdür diyeceksin. Müdir diyemiyorsun Türkçe'de. Türkçe uydurmuşuz, müdür demişiz bak. Mümkün yine aynı şekilde mümkün. Müşkül yine aynı şekilde müşkil sözcüğünü, mümkün sözcüğünü, müdür sözcüğünü biz küçük ünlüğüne uydurmuşuz. Böyleler de var, böyle kullanımlar da var. Yani bu doğal bir şeydir arkadaşlar. Biz hadi bunu uyduralım deyip de uydurmuyoruz yani. Kullanıla kullanıla, çünkü yani e, artık e, Türklerin e, sahip olduğu o mahreç dediğimiz yapı, ağız yapısı buna, bunun müdür değil müdür demeye zorluyor ve bir şekilde bu sözcük artık müdür olmuş, öbürü mümkün olmuş, öbürü müşkül olmuş. Bu şekilde yani bu zorlamayla olan bir şey değil. Doğal yollarla bu e, evrim gerçekleşiyor diyebiliriz. Bazı Anadolu ağızlarında horoz, doktor, motor gibi kelimeler küçük ünlü uyumuna uyduruluyor. Mesela horoza horuz derler. Özellikle İç Anadolu bölgesinde bunu görebilirsiniz yani. Farklı farklı bölgelerde de vardır muhakkak. E, doktora doktor, motora motor şeklinde e, bunlar küçük ünlü uyumuna dediğim gibi yine doğal bir yolla halkın Türkçe'ye uydurmasıdır. Halk küçük ünlü uyumu kuralını bilmez. Doğal bir şekilde uydurur bunu yani. Çünkü onun e, ağız yapısı, geniz yapısı, mahreci bunu söylemeye iter onu. Bu şekilde söylemeye iter onu. Ve son olarak dördüncü uyarımız, Türkçe sözcüklerde ilk heceden sonraki hecelerde O ve Ö ünlüleri bulunmaz. Bunu söyledik zaten. Çünkü e, hiçbir şekilde geniş yuvarlaklar ikinci hecede gelmiyordu. Bu nedenle dolayı O ve Ö e, harfleri hiçbir e, sözcükte ilk heceden sonraki hecelerde bulunamaz. E, bu şekilde eğer bir sözcükte ikinci ve sonraki hecelerde, yani ilk hecenin haricinde O ve Ö ünlüsü varsa biz bu sözcüğün Türkçe olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Mesela aşağıdaki sözcükler Türkçe değildir. Horoz, radyo, bandrol, paso, daktilo, aktör gibi sözcükler, bunu rahatlıkla bunların Türkçe olmadığını söyleyebiliriz. Yani büyük ünlü ve küçük ünlü uyumu neye yarar arkadaşlar? Bir sözcüğün Türkçe olup olmadığını tespitte işimize yarar. Bir sonraki dersimizde ünsüzlere geçeceğiz ee, ve bunlarla ilgili ses olaylarına değineceğiz. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler.